Ben operatör doktor Süleyman Kayık, Denizli Özel Cerrahi Hastanesi'nde üroloji olarak, üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Sizlere on Mart Dünya Böbrek Günü nedeniyle böbreklerimiz hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Böbreklerimiz biliyorsunuz her insanda iki tane olan, büyüklüğü dört beş santimetre ile on iki santimetre büyüklüklerinde olan fasulye cesametinde şekilde gördüğünüz gibi organlardır. Bu organımız diğer karaciğer, dalak, kalp, beyin vesaire gibi çok önemli bir organımızdır. Boşaltım sisteminin ana organı böbreklerimizdir. Vücuda kirli olarak giren kanı böbreklerimiz her bir birinde olan bir milyon iki yüz elli bin filtre sayesinde temizler. Böbreklerimizi korumak için e, susuz kalınmaması gerekir. Özellikle üşütülüp enfeksiyon olunmaması gerekir. En çok böbrekleri etkileyen nedenler bunlardır. Eğer idrarımızda bir koyuluk, kanama, boşluklarda böbreklerimizin olduğu yerlerde ağrılar hissedersek, idrar yaparken yanma, sızılar hissedersek mutlaka ilgili uzmana, üroloji uzmanına başvurulması gerekir. Size kısaca bu şekilde verebilirim, bilgi verebilirim. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.